Sanırım bu videonun en kötü kitabı olacak. Zaten sonunda tekrar konuşuruz. <laughs> Merhabalar, ben Mavi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle 5 kitap oku, bir kitap al <laughs> etkinliği yapacağız. Şimdi ben bu etkinliği Instagram'da takipleştiğim bir Bookstagram hesabından gördüm. Linkini de aşağı bırakacağım. Ekrana da yazacağım kullanıcı ismini. Çok tatlı bir tavsiyelerini sıkı bir şekilde takip ediyorum. Ve bu etkinliği o 10 kitap oku, bir kitap al şeklinde yapıyor. Ama ben 10 kitap <laughs> bir mevsimde sadece 6 kitap okuyabildiğim için 10 kitap okumam biraz ütopik kaçıyor bir kitap almak için. Zaten bu etkinliği de böyle çok uzun bir süre yapabileceğimi zannetmiyorum ama en azından bir kere denemiş olayım diye. Bir seferliğine 5 kitap oku bir kitap al etkinliği yapmaya karar verdim. Hangi kitapları okuyacağız? Çok belli değil aslında. Şu açıdan belli. Bu kitabı okuyorum şu anda. Wallace Stegner'ın Doyma Anı isimli bu kitabı. Bu kitabı başlayalı çok uzun zaman oldu. Yani en az 20 gün oldu bu kitaba başlayalı ama işte araya düğün girdi, bir günlük tatile falan gittik. O yüzden bu kitabı evde bırakmıştım. Çok kalın zaten. Yarım kaldı. İşte 2 gündür falan tekrar okuyorum. Şu an 266. sayfadayım. 666 sayfa bu kitap. <laughs> Yani 400 sayfa daha var. Çok uzun bir kitap olduğu için hani bu bitirme tatminini bana çok sağlayacak mı sağlamayacak mı bilemiyorum. O yüzden araya kısa kitaplar serpiştirmeyi düşünüyorum ama ana kitabımız bu. Bu etkinlik bittiğinde bu kitap bitmiş olacak. Yani amacımız bu kitabı bitirmek bu etkinlikte belki de. Bir yandan da bu kitabı da çok uzun. Yani bunu aylar önce başlamıştım. 2-3 bölüm okuyup bıraktım. Bu bir roman değil. Daha çok sevgi üzerine feminist düşünceleri anlatan bir kitap. Bell Hooks'un kitabı. Yani çok anlaşabildiğim bir kadın değil kendisi ama sevgi konusunda yazdığı şeylerden en azından karşıt düşünce olarak bile düşünsem bir şeyler çıkarabildiğimi düşündüğüm için bu kitabı almışım. Aslında şu an yazdığım roman için faydası olduğunu düşünüyorum. 40. sayfadayım. Bu kitapta 220 küsür sayfa. Bunu da böyle parça parça okuyacağım. Yani aslında bu ikisini bitirmek yine hedefim olacak. Bu parça parça hani kitaplar arasında birer bölüm birer bölüm okuyarak bitirebilirim. Bunu da bir an önce bitirmek istiyorum ama arada sıkılırsam kısa kitaplara geçmeyi düşünüyorum. Toplam 5 kitap okuyacağız ve hem bir okuma vlogu hem de ara ara yorum vlogu olmasını istiyorum. Bakalım, çok heyecanlıyım. Uzun zamandır böyle bir şey çekmemiştim. Hadi gidelim. Kitap gerçekten çok akıcı ilerliyor. Bir biyografi aslında baktığınız zaman. Gerçekte yaşamış bir kadının mektuplarına yola çıkılarak yazılıyor. Bir tarihçinin babaannesinin hayatını aslında yazdığı bir kitap. Hem kendi yaşamından parçalar görüyoruz o tarihçinin hem de babaannesinin, genel olarak babaannesinin hayatını bir biyografi şeklinde görüyoruz. Ben çok seviyorum böyle kitapları. Biyografileri çok sevdiğimi biliyorsunuz. Kadınların yaşamlarıyla ilgili şeyler okumayı çok sevdiğimi biliyorsunuz. Bu kitap da çok akıp gidiyor. Çok uzun bir kitap olmasına rağmen. Şu an 427. sayfadayım. Çok hızlı okudum. Yani zaten çok akıp gidiyor ama bu 5 kitap okuma işini de hızlandırabilmek için bugün bütün gün bu kitabı okudum ama artık mola verme zamanı geldi. Şimdi biraz dizi izleyeceğim ama muhtemelen canım yine kitap okumak isteyecek. Orada da bu kitaba birkaç bölüm okumayı düşünüyorum. Ya bir 10-20 sayfa okusam bir ilerleme olacağı için bu akşamın kalanını da bu kitabı okuyacağız bakalım. Bugün ikinci günümüz buna <laughs> başladığımız ve ben o doyma anını Başlamak istemedim bugün çünkü dün çok fazla maruz kaldığım için bugün biraz beynimi ondan uzaklaştırmaya ihtiyacı hissediyorum ve Duygu Yoldaşlığı'nı okuyorum. Bir 20 sayfa kadar okudum sanırım uyandığımdan beri. Bugün bunu böyle yarılarım, sonra tekrar Doyma Anı'na dönerim diye düşünüyorum. Çünkü Doyma Anı'nı bitirmek benim için daha büyük bir hedef şu anda. Ama hemen bitmeyeceği için de böyle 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 işte başka tatminlikler bularak ilerliyorum <laughs> sanırım. Bu kitabı okumaya çalışıyorum. Yani bütün gün <laughs> yaptığım işler ancak bitti. Saat 7 şu anda. Bilmiyorum yani 100 sayfa okuma planım vardı bu kitaptan ama 100'e tamamlayabilir miyim? Tamamlamayı çok istiyorum ama dün başladığım diziyi bitirmeyi daha çok istiyorum. Çünkü dizileri erteleme alışkanlığım daha çok. Mesela bugün o diziyi bitirmezsem o diziyi 2 hafta daha muhtemelen bitirmem. Çünkü gelecek hafta sonunda yokum. Hani hafta içi diziye vakit ayırmak daha zor geliyor. 100 sayfayı bulabilir miyim bilmiyorum o yüzden. Sabah biraz bundan okudum. Yine bunu çantama atmayı düşünüyorum. Belki işte böyle 5 dakika falan aralarım olursa bulabilirim vakit okumak için diye düşünüyorum. Çünkü sayfaları da çok kısa, hani bölümleri de kısa, o yüzden böyle hızlı hızlı gidiyor. Bunu çantama atabilirim. Bilmiyorum, belki atmam. Aklımda öyle bir plan var ama bakacağız. Bugün asıl <laughs> ulaştığım sonuç, bu 5 kitabın karşılığında alacağım kitabı planladım kafamda. Yani zaten uzun bir listem var bekleyen. Onları zaten böyle dediğim gibi bu challenge'a, bu etkinliği yapmadan alacağım da. Bu etkinliği yaparak aldığım bir kitap da olsun istediğim için bu etkinliğe özel alacağım bir kitap seçtim. Onu hepsinden önce sipariş <laughs> vereceğim. Han Kang'ın Veda Etmiyorum isimli kitabını alacağım. Zaten çevrildiğinde çekiliş vardı bu <laughs> kitap için. O çekilişe de katılmıştım. Ama çekilişler konusunda pek şanslı sayılmam, o yüzden bana çıkmadı. Zaten çıkacağını da düşünmüyorum ama en azından katılmıştım. Yani düşünün, çıkmayacağını bilerek katıldım. O kadar istiyorum bu kitabı almayı. O yüzden bu challenge bittiğinde bu videonun sonunda siparişim gelmiş olacak diye umuyorum. Öyle hesaplıyorum yani. Han Kang'ın Veda Etmiyorum isimli kitabı. Bunu alacağız. <laughs> Çok heyecanlı. <laughs> Bugün günlerden çarşamba ve henüz bir kitap bitirebilmiş değilim. Bu kitabın bitmesine 80 sayfa kaldı. Yarın yola çıkmadan önceki son günüm bu evde ve hafta sonu yokum. Ve bu kitabı bir hafta sonuyla zaten, hatta bir haftayla falan evde bıraktığım için çok zor bitiriyorum. Ve bir hafta sonu daha evde bırakırsam sonunda bu kadarcık kalmışken bunu bitirmek işkence haline gelecek. O yüzden bunu mutlaka yarın akşam, perşembe akşamı bitirip öyle gideceğim Eskişehir'e. Cuma gecesi yola çıkıyorum ve yolda, yani buradan Eskişehir çok uzak. Yani yolda bir kitap, bir ince kitap çok rahat biter. Hatta yani gidiş dönüş yapacağım için iki ince kitabı bitirebileceğime dair bir sanrıya girmiş durumdayım. Sanrıya girmek ne demekse artık. Şimdi seçtiğim diğer 3 kitap şunlar. Hayatı Savunma Biçimleri, Adalet Ağaoğlu'nun kitabı. İçin İçin Yanan Ateş, Paula Hawkins'in, bu polisiye sanırım. Daha sonra bir şiir kitabı olan Geçtiğimiz 6 Ayda Çok Şey Oldu, Sinem Sal'ın kitabı. Bu Sinem Sal'ın kitabını kesinlikle alıyorum. Yolda şiir okumayı çok seviyorum. Genelde şiir kitaplarını yolculuklara çıkarken yanıma alıyorum ve hani böyle romantizme girmek çok daha kolay oluyor yolda bence. İkinci alacağım kitaptan çok emin değilim. Şu an üçünü birden almayı düşünüyorum. Hafta sonu için gidiyorum Eskişehir'e. Küçük bir çanta götüreceğim sadece. Hani kuzenimin sözüne gidiyorum. Kıyafetlerim falan da zaten Eskişehir'de. O yüzden böyle çok fazla bir şey götürmeyeceğim için 3 kitabı götürebilirim gibi geliyor. Yolda hangisini okumak istersem onu okumaya karar verebilirim gibi. Bir de Duygu Yoldaşlığı var, size göstermiştim. Onu böyle oturup bir günde bitirebileceğimi bildiğim için çok fazla kasmıyorum. Onu böyle yaya yaya okusam da yeterli. Şimdi böyle gidiyor. Bunu bitireceğiz ve bu 3 kitabı muhtemelen üçünü birden yanıma alıp götüreceğim Eskişehir'e, bilmiyorum. Sonunda bitirdim. Sonunda bitirdim. 5 kitaptan bir kitap bitti. <laughs> Ama nasıl bitti? Merhabalar, bir süredir görüşmüyoruz konuşarak. <laughs> Şimdi ben yola gittim geldim. Yolda Hayatı Savunma Biçimlerini okudum. Yolda okuyamayacağımı düşündüğüm kitap buydu. <laughs> Yani ilk okuduğumda okuyamamıştım. Herhalde kafamı veremediğim bir dönemdeydim. İlk hikayeyi okuyup bırakmıştım ama gerçekten çok sardı. Yolda bütün dikkatimi buna verdiğim için mi sardı? Ama aslında çok kalabalık. AŞTİ'de mesela durduk. AŞTİ'deyken de okudum. Biraz gerçekten anlatımı çok güzel, anlattığı hikayeler çok hoşuma gitti. Yani ben çok beğendim. Adalet Ağaoğlu ile ilk tanışmam oldu bu. Başka kitaplarını da okuyacağımı düşünüyorum. İyi bir ilk tanışma oldu benim için. Sonra da bir şiir kitabı olan Geçtiğimiz 6 Ayda Çok Şey Oldu isimli o kitabı okudum. Sinem Sal'ın kitabı ve imzalı. <laughs> Çünkü standta çalıştığım dönemde kendisinden imza alabilmiştim. Gerçek bu kadar beğeneceğimi beklemiyordum açıkçası. Çok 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 dürüst olmam gerekirse. Hayatımın bu döneminde okuduğum için benim için çok çok böyle anlaşılabilir, böyle beni anlattığını hissettiğim şeyler vardı bu kitabın içerisinde. Hatta CV isimli şiirini, en çok beğendiğim şiir bu olabilir. Bilmiyorum, çok severek okuduğum bir kitap oldu yine ve çok hızlı bir şekilde bunları okuyup 3 kitabı tamamlamış oldum böylelikle. Şimdi de İçin İçin Yanan Ateş'e başladım. İçin İçin Yanan Ateş çok hızlı başladı. Çok hızlı şekilde oluyor ve inanılmaz derecede seri bir karakter atma şeyi var <laughs> önüme. Yani her bölümde farklı bir karakterin ismini duyarak ilerledim. 3-4 bölüm falan okudum. Şu ana kadar bir 5-6 tane karakterle tanıştım ve hiçbirini bir daha görmedim. Çok tuhaf, bilmiyorum nasıl gidecek, nasıl olacak bilmiyorum ama sürükleyici bir şekilde ilerlediğini söyleyebilirim şimdilik. Ve hala Duygu Yoldaşlığı'nı okuyorum. Gerçekten sanırım bu videonun en kötü kitabı olacak. Zaten sonunda tekrar konuşuruz. <laughs> Evet, şimdi ben kitap alacağım. <laughs> Bugün günlerden salı, cumaya kadar kitabın yetişmesini istiyorum. Çünkü Duygu Yoldaşlığı'na 40 sayfa kaldı. Bunu yatmadan bitireceğimi düşünüyorum. Ve İçin İçin Yanan Ateş'in 100 sayfasını okudum. Kalan 200 sayfayı da 2 günde, yani cumaya kadar rahat bitireceğimi düşünüyorum. O yüzden de tam bitirdiğim güne denk gelmesi için kitabı almak istiyorum artık. Uzun zamandır kitap almadım. Gerçekten bayağı uzun zaman oldu. Aylar oldu yani. Şimdi sipariş vereceğiz. <laughs> Merhabalar. Bugün günlerden cumartesi. Sanıyorum ben buna başlayalı yani 2 haftayı geçmiş olabilir biraz.
Ya da bugün tam 2 haftam oldu. Hatırlayamıyorum ama sonuç olarak 2 haftaya yakın bir sürede ben 5 kitap okudum. Ve bu çok uzun zamandır yapamadığım bir şeydi ve çok çok mutluyum bu durumdan. Evet, 2 tanesi çok kısaydı ama sonuçta diğer 3 tanesi biraz zorladı beni. <laughs> Şimdi genel olarak ben bir toparlamak istiyorum okuduğum şeyleri. Öncelikle Wallace Stegner'ın Doyma Anı isimli bu kitabını okudum. Bu kitapta bir hayat hikayesi anlatılıyor. Gerçekte yaşamış bir insandan esinlenerek kurgulaştırılmış. Hatta esinlenmeyi bazı yerlerde bayağı böyle intihal şeklinde yorumlayan insanlar var. Ben o kadar ayrıntısını bilmiyorum. Kefil de olamayacağım. Ama güzel bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Ben biyografik şeyleri çok çok seviyorum. Hayat hikayelerini çok seviyorum. Yani çok uzun yılları anlatan kitapları çok seviyorum. Bu kitap da öyle bir kitaptı ve işte ahlaklı, erdemli, iyi bir kadın, saygın bir kadın olmayı kafasına koymuş bir kadının aslında ne kadar içten içe böyle insan olduğunu ve ne kadar uğraşsa da kendi zafiyetlerinin olduğunu, erdemli olamadığını, hatta bazen ahlaksız olabildiğini gösteren bir kitaptı. Ve ben böyle kitaplara bayılıyorum ve birinin gözünden anlatılıyor olması. Yani bu kadının torunu anlatıyor bu hikayeyi ve bu yüzden de yanlı bir hikaye aslına baktığınız zaman. O yüzden bunun yanlı olduğunu bilerek okumak da, kendi yorumunuzu getirebilmek de çok çok güzeldi. Ben severek okudum gerçekten. Çok uzun olmasına rağmen gerçekten sürükleyiciydi. Bayıldım. Hayatı Savunma Biçimlerini okudum Adalet Ağaoğlu'ndan. İlk okuduğumda sadece ilk hikayeyi okuyup bırakmıştım. Herhalde kafamı veremeyeceğim bir süreçteydim ama bu sefer yoldayken okudum ve gerçekten gerçekten sürükleyici ve çok uzun zamandır böyle Türkçe bir kitap okumaya hasret kalmışım. Çeviri olmayan ve gerçekten Türk edebiyatı olan bir kitap. <laughs> Çok severek okudum bunu da ve muhtemelen, muhtemelen değil, kesinlikle Adalet Ağaoğlu'nun başka kitaplarını da okuyacağım. İlk okuduğum kitaptı benim için. Tavsiye ediyorum eğer seviyorsanız Türk edebiyatı, kadın edebiyatı müthiş bence. Daha sonra geçtiğimiz 6 ayda çok şey oldu. Sinem Sal'ın kitabı. Hatta şöyle de göstereyim. İmzalı bir kitap. <laughs> Standta çalışırken kendisine imzalatma fırsatı bulmuştum. Benim için hayatımın şu döneminde okuduğumdan çok memnuniyet duyduğum bir kitap oldu. Çünkü çok fazla kendimi ilişkilendirebileceğim ve kendi hayatımdan yola çıkarak anlamlandırabileceğim tema barındırıyor içinde. Ve sizlere de tavsiye ederim. Özellikle bu yaşlarda hayatı benzer şekilde deneyimliyorsak, özellikle kadınsanız bu kitabın sizlere hitap edebileceğini düşünüyorum. Erkekseniz de hitap edecektir elbette ama kadın olduğunuz zaman bambaşka bir yönüyle hitap edeceğini düşünüyorum sadece. Onu söyleyebilirim. Daha sonra Allah'ım Allah'ın cezası kitap. Bell Hooks'un Duygu Yoldaşlığı Kadınların Sevgi Arayışı isimli bu kitabı bitirdim. Ben bu kitabı var ya 109 günde okumuşum. Bin kitap öyle söylüyor. 109 günde bu kitabı bitirdim. Çünkü gerçekten yani Bell Hooks'la aramda gerçekten nefreti ağır basan bir nefret sevgi ilişkisi var. Ama çoğunlukla nefret yani. Yani bilmiyorum, sevgi konusunda yazdıkları ve söyledikleri... Ben bu kitabı neden okudum biliyor musunuz? Sevgi konusunda gerçekten feminist bir yaklaşım bulmayı ümit ediyordum. Çünkü yazdığım kitapla da çok alakalı olduğunu düşünüyorum ve hani kendimi bu açıdan, bu bakış açısıyla geliştirebilir miyim acaba diye düşündüğüm için bu iki kitabını almıştım Bell Hooks'un sevgiyle ilgili. Ama Bell Hooks bilimsel yazan bir insan değil. Kendi hayat hikayenin bilimsel olup olmayacağı da büyük bir feminizm tartışması, bunu da biliyorum ama Aradığım işte feminist literatürden bilimsel bakış açısını getirme gibi bir inceleme yazısı falan değildi yani, anlatabiliyor muyum? Araştırma yazısı değil. Tamamen ben şöyleydim, ben şunları deneyimledim bir feminist olarak. Ben şunu, yani çok böyle şey geliyor bana. Yani tamam yani sonuç olarak yani kendimizi sevmeyi öğrenmeliyiz. Sevgiyi bu şekilde doğru sevmeyi öğrenmeliyiz birbirimizi. Ama nasıl abicim? Yani ben de biliyorum zaten, bu yüzden bu literatürü okumaya çalışıyorum ama herhangi bir çözüm getirmiyor ve aksine sadece tecrübelerinden bahsederek ve bu doğru sevgiyi öğrenmeyi bir türlü anlayamayarak ve anlatmayarak bütün kitabı yazmış. Ve ben yani bilmiyorum, zaten bazı anlamlarda da politik olarak birbirimizden çok uzağız ama yine de bir şans vermek istemiştim. 5 puan verdim, yani yarım puan. 10 üzerinden 5 puan. Aslında daha da düşük verebilirdim ama <laughs> bilmiyorum. Boş verin. Gerçekten. Son olarak Paula Hawkins'ten İçin İçin Yanan Ateşi okudum. Trendeki Kızı bilirsiniz. Ben çocukken çok çok ünlüydü. Ben okumadım bu arada. Çok Amerikandı. Çok Amerikandı ve aşırı cringe yerleri vardı kitabın. Fatphobic, cinsiyetçi, yakıştırmalar da yapılabilir bu kitaba. Çok fazla irdelemedim çünkü bir kitabın Amerikalı olduğunu hissettiğim zaman o kitaba gerizekalı muamelesi yapmamak mümkün değil benim için. Yani gerizekalıca bir kitaba gerizekalı şekilde değerlendirdiğim için yani gerizekalı bir kitaptan bekleyeceğiniz şeylerin bir tık üstünde olabilir ama gerçekten kitap kitap hani zekice yazılmış güzel bir kitaptan bekleyeceğiniz şeyler için çok çok altında kalıyordu bence. <laughs> Niye buna para verdim hissi geliyor arada. Yani sürükleyici okey. Hikaye çok hızlı akıyor zaten ama bu da bir trik, anlatabiliyor muyum? Bu yazarın yetenekli olmasından ileri gelen bir akıcılık değil. Bu bölümlerin çok kısa olmasından ve hikayenin çok hızlı ilerlemesinden ileri geliyor. Çok övemeyeceğim bir kitap benim için ama okumuş bulundum. Ben böylece 5 kitabı okudum ve bir kitap kazanmayı hak ettim. Fakat gelin görün ki kitap gecikti. Cuma günü gelmesini bekliyordum ama maalesef daha kargoya verilmedi bile. Bugün cumartesi. Kitap geldiğinde onu da videonun sonuna ekleyeceğim.
A few moments later.
Sonunda kargom geldi. Şimdi işten geldim. Şimdi bu kargoyu sizinle açacağız. <laughs> Öncelikle asıl ödül kitabım olan Han Kang'dan Veda Etmiyorum isimli bu kitap sonunda benimle. Çok iyi. Bir de aslında bu yoktu ama içimden geldi. <laughs>
Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu. Bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Nihan Karakuş Harmancı Hoca'nın Türkiye ve Kore'de Doğum Ritüelleri isimli kitabı. O renkli ders kitabı sanıyorum. Yani ders kitabı olarak kullandığını düşünüyorum. Kendisi üniversitede hoca. Hayırlı Evlat, Shim Chong'u çeviren hocamız. Kendisinin storiesinde gördüm ben bu kitabı ve zaten biliyorsunuz Kore kültürünü çok sevdiğimi ve çok okumayı sevdiğimi bu konuda. Literatürüme bir kitap daha eklemiş oldum. Güzel.
Son çekmemişim. Bunu fark ettim. Bir veda etmemişim. Şu an ediyorum. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğene basın ve yorum bırakın. Elimden geldiğince bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve bildirimleri açın ki <laughs> mümkün olduğunca sık görüşebilelim. Sizin bu kitaplar arasında okuduğunuz ve sevdiğiniz varsa yorumlara bırakabilirsiniz. Abonelik konusunda tekrar bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Lütfen abone olun. Abone olmanızı çok isterim ve mümkün olduğunca hızlı büyümeyi çok çok isterim. Çünkü kitabım konusunda planlarım hızlanarak devam ediyor. <laughs> Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. <laughs>
O çekilişe de katılmıştım.